Yine mi sen? Yüzünü görmek istemiyorum, anlamıyor musun?
Abla ne olur. Gidecek yerim yok.
Melek, defol.
Abla ne olur. Abla ne olur affet beni ya lütfen. Abla ne olur açar mısın? Alo, Selin? Tanımadın mı? Melek ben. Yo, İstanbul'dayım. Şey, müsaitsen gelebilir miyim diyecektim. Öyle mi? Hı hı. Hı hı. Olsun canım, önemli değil. Hayır, ablam evde yok da. Tamam. Tamam, otele giderim. Tamam. Tamam, görüşürüz. Ararım, hadi hoşça kal. Ne yapacağım ben ya?